Sanayide Kadın Eli projesi müteşebbis heyetimizde bulunan Canan Gürkan Keskin dedi ki sanayide, organize sanayi bölgesindeki kadın çalışan sayımızda azalma var Sayın Başkanım dedi. Bunun birkaç sebebi olduğunu gördük. Bir, eğitim öğretimle alakalı bir takım sıkıntıları olduğunu, kadınlarımızın çocuklarına, çocukların eğitimine yetişemediklerini, hem ev hem eğitim birçok sorumlulukları var. Buna yetişemediklerini gördük. Bir sorunun Antalya'da artan trafik sorununun olduğunu gördük. Bunları tespit ettik ve bunu, bu azalmayı tersine nasıl çevirebiliriz? Nasıl kadın çalışan sayımızı artırabiliriz ve onları nasıl belgelendirip daha nitelikli hale nasıl getirebiliriz? Bunu araştırmaya başladık. Antalya Kadın Girişimciler Kurulumuzun Sanayide Kadın Eli projesiyle organize sanayi bölgemizdeki bu konuyu birleştirdik. Ve ilk adım olarak organize sanayi bölgemizde bir kadın komisyonu oluşturduk. Gerçekten bu çok ses getirdi. Türkiye'ye bunu bir ilk olarak sunmak istiyoruz. Hiç çalışmayan ev kadınlarının bu konudaki hürriyetlerini kazanmaları, hem de nitelikli eleman haline, nitelikli çalışan haline gelmelerini sağlamanın yolunu açmaya karar verdik. Kadın çalışanlarımızı eğiteceğiz, onları belgelendireceğiz, onları sertifikalandıracağız. Yani bir vinç operatörünün, bir kaynak yapan kişinin neden kadın olmaması konusunu irdeleyeceğiz ve kadınlarımızı sanayimize ve iş hayatımıza kazandıracağız. Sanayimizde kadınlar arttıkça da katma değerin yükseleceğini düşünüyoruz. Ve tüm Türkiye'ye bu projemizi armağan edeceğiz ve biz bunu bir e, iş hayatı anlamında bir vatanseverlik olarak değerlendiriyoruz.
Kadın dokunduğu her şeyi güzelleştirir derler. Ekici Peynir firmasında imalattan operatörlüğe, üst düzey yöneticilikten temizliğe kadar onlarca farklı departmanda yüzlerce kadın çalışıyor. Kadın eli değmiş olması Ekici Peynir'e neler kazandırmış, gelin birlikte görelim. Ekici Peynir bin dokuz yüz elli yedi yılından beri sadece peynir üreterek tüketicilerini kaliteli ve lezzetli peynirlerle buluşturuyor. Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki kırk iki bin metrekarelik fabrikasında günlük dört yüz seksen ton süt işleyen Ekici Peynir, Türkiye'nin en büyük ilk bin sanayi kuruluşu arasında yer alıyor. yedi yüz kişinin istihdam edildiği Ekici Peynir'de çalışanların yüzde elli üçü kadın.
Yaptıkları işte görev, yetki ve sorumluluklarının çok farkında olmaları, yaratıcı güçlerinin etkisiyle üretim sektörüne katma değer yaratmaları, daha analitik, daha hijyen ve sanitasyon odaklı olmaları onları başta tercih etmemizin sebebi oluyor. Kadınların üretimde varlığı arttıkça ortama nezaket, kibarlık getirdiği gibi üretimde de kalitenin artmasına sebep oldu. Kadınların çok daha dikkatli, çok daha el becerilerinin yüksek olması, çok daha işlerine odaklı olmaları bize avantaj sağladı. Kadın çalışanlarımızın uzun yıllar çalışmasındaki temel sebep aslında cinsiyet ayrımcılığı yok her şeyden önce. İşinde başarılı olan insanların kariyer hedeflerini gerçekleştireceği, gerçekleştirebileceği bir ortam Ekici Peynir.
Ayrıca kadınların kendilerini güvenli hissedebileceği ortamlar yaratılıyor. Kadınlarımızın kendilerini geliştirebilmeleri için gerekli destek ortamını sağladık. Sanıyorum bunların hepsi kadınlarda olumlu etki yarattı ve bu şirkette aidiyet duygusunu da beraberinde getirdi.
Ekici Peynir'in kadınları sadece fabrikada değil, hayatın her alanında başarılı olmak için var güçleriyle çalışıyor. Hayat onların karşısına hangi zorluğu çıkarırsa çıkarsın, hepsini yıkıp geçecek kadar güçlü ve azimliler.
Ben burada yirmi yıldır çalışıyorum. Açıkçası biraz korkarak geçmiştim. Fabrika ortamında ilk defa çalışıyordum. Öncesinde eve gelen misafire hoş geldin demeye utanan biriydim. Yani buraya geleceğim, bana bir şey mi derler, bana şunu mu yaparlar falan diye korkularla geldim. Sonra geldiğimde arkadaş ortamım oldu. Biraz kendime özgüvenim geldi. Sonra yaptığım işlerde elimin yeteneğini fark ettim. Kendimdeki gelişmeyi kendime gördükçe daha da çok özgüvenim geldi. Eşim istemedi evlendikten sonra çalışmamı. Sonra eşimle anlaşmazlıklar oldu. Ben e, ayrıldıktan sonra iki çocukla buraya geldim. İki çocukla tek başıma kaldım. Evet, zorluklar yaşadım. Ama kadının zamanla ne kadar güçlü olabileceğini, her şeyin altından tek başına da kalkabileceğini gördükten sonra, kendim de bunu yaşadıktan sonra ilk önce korkularımı kaybettim. Sonra gelen cesaretle iki tane çocuğumu büyüttüm. Bugün birini evlendirdim, biri askerde. Gelince inşallah onun düğün hazırlığını da yaptım. Yani çok şükür elhamdülillah her şeyi yapabildiğimi gördüm. Kuş konduğu dalın kırılmasından korkmazmış. Güvendiği dal değil kanatlarıymış. Kendi kanatlarına güvensinler. Hani yok koca parasıymış, yok anne babasıymış. Kimseye muhtaç olmasınlar, kimseye minnet etmesinler.
Antalya'da oturuyordum. Eşimden ayrıldım. Köye yerleştim. Çalışmak zorundaydım. Geldim, başvurdum. Onlar da kapılarını açtılar. Çalışıyorum. Çünkü dimdik ayakta durmak istedim. Kendi başımayım. Çünkü bir çocuğum vardı. Ev hayatı, ev geçindirin, çocuk okutuyorsun. Evde ev durumun, her şey, şartlar çok zor. Kendi ayaklarımın üstüne dimdik durdum. Ve kimseye muhtaç olmadan, boyun eğmeden çalıştım. İyi ki de girmişim yani Ekici'ye. Eşinizin eline bakmamak daha iyi. Girmenizi öneririm diye tavsiye ederim yani. Bayanların çalışması çok güzel bir şey. Kızım da şu anda okudu, öğretmen oldu. Sadece bu Ekici'de kazandığım parayla okuttum ben onu.
on sekiz yaşında buraya başladım. Her şeyi burada öğrendim. Tabii ki ben daha önce hiçbir iş yerinde çalışmadım. Burada da ilk işe başladığımda teraziyle başladım. Zaten fazla bir zaman geçmeden operatörlük yapmaya başladım. Personel yönlendirme görevi verdiler. Bana güvendiler. Ben de hani yapabildiğime inanıyordum. Her şeyi de yapabildim zaten. Hem çalıştım, hem evi idare ettim, hem çocuklarımı büyüttüm. Burada evlendim. Çalışırken de bunları yapabiliyormuşuz, ona inandım. Kadın isterse her şeyi başarabilir diye düşünüyorum.
Kadın doğası gereği üretmeli, üretimin içinde olmalı. Kadın kendi ayakları üzerinde durmalı. Kadın isterse her şeyi başarabilir, her işi yapabilir. Ekici kadınlarına ait bu cümleler özgüvenlerinin ne kadar yüksek olduğunun küçük bir göstergesi.
Kadın zaten bence çok güçlü bir varlık. Bence kadın işletmede olmalı, üretmeli, toplumda her yerde olmalı. Anne olunca biraz daha farklı. Evde çocuk var, evde başka yükümlülüklerimiz var. Hem evde çalışıyoruz hem iş yerinde çalışıyoruz. Zor Ama Türk kadını her şeyin üstesinden gelebilecek güçte bence. Bence kadın zaten üretmeli. Kadın toplumun her yerinde var olmalı. Toplumun her yerinde kendi gücünü göstermeli. Üreten kadın güçlü kadın, güçlü kadın, güçlü toplum. Bence kadınlar her yerde, sanayide de, evinde de, çarşıda da veya başka sektörde de faal bir şekilde çekinmemeliler.
Ev hanımıydım. İlk iş yerim burası. Çekinmedim hiç. Bebeğim sadece küçüktü. Ona biraz şey yaptım ama geldim, alıştım. Yani işimi sevdim. Daha güçlü hissettim kendimi. Yani ayağımın üzerine durmak, kendi işimi severek yapmak daha güzel yani. Hiç çekinmeye gerek yok. Ben de Ekici firması gibi bir firmada çalışmalarını çok isterim yani.
Çalışmaktan memnunum. İşi çok seviyorum çalışmayı. İleride emeklilik için çok iyi bir şey çalışmak. Şu an için de iyi. Evimize, çoluğumuza, çocuğumuza destek olmak için çok iyi bir şey. Çalışabilir, her işi yapabilir kadınlar. Burası erkeklere ait bir şey değil yani. Kadınlar da çalışabilir.
yirmi yedi yıldır burada çalışıyorum. Kendime de güvendiğim için, yani ayakta durmak için bayan olarak gurur duyuyorum yani çalışmamla. Kendi ayaklarının üzerinde dursunlar. Eşlerinden para istemesinler en azından. <laughs> Çalışmak gibi güzel bir şey yok yani. Çalışırsan parayı da bol bol harcarsın. <laughs> İstedikten sonra her şeyi yapabiliyorsun <laughs> biz bayan olarak. Yani kendimize güvencimiz olması lazım önce.
Ekici Peynir birçok kadının ilk ve belki de son iş yeri. Çalışma ortamının güzelliği ya da rahatlığı bir kenara, Ekici özellikle kadın çalışanlarına sahip çıkıp her durumda sırtlarını yaslayabilecekleri koca bir çınar gibi onları sarıp sarmalıyor.
Gayret ve emeklerin değer gördüğü işletmemizin kalite departmanında göreve başladığımda gerçekten korkak, ürkek, iletişim konusunda oldukça hassas bir yapıya sahip olan bir insan vardı. Bu pozisyona gelene kadar üretimin çok farklı departmanlarında çok farklı sorumluluklar aldım. Onları da başarıyla tamamladıktan sonra bu gerçekten zor ve üstesinden gelebileceğime inandığım pozisyona atanmaktan ciddi anlamda gurur ve onur duyuyorum. Atatürk'ün aslında çok güzel bir sözü var. Daha emin ve daha doğru yolda e, yürüyebilmek adına e, Türk kadınlarını çalışmalarınıza ortak kılınız dediği bir söz üzerinden de yola çıkarak bugün ataerkil bir toplumda yaşayan bizler Türk kadınlarının da e, bu çalışmaya ortak kılınmasıyla çalışan bağlılığının ciddi anlamda motive e, edici olduğunu düşünmekteyiz.
yirmi bir yıldır bu firmada çalışıyorum. İlk işe başladığım zaman üretimde başladım ben. Kriz dönemiydi, iki bin bir mezunuyum. İş bulamadım. Sağ olsun Ekici firması gerçekten kadınlara çok destek olan bir firma olduğu için ben burada başladım ve on gün içerisinde de laboratuvara başladım tekrardan. Benim için çok güzel bir değişim oldu orası. Sanayi sektöründe çalışmaktan çok memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bütün kadınların çalışması gerekiyor. Yani kendine özgüveni olabilmesi için gerçekten para kazanması ve sosyal ortamlarda bulunması gerekiyor kadınların.
Hepsinin de çalışmasını isterim. Kadınların çalışması aslında bizim gücümüzü arttırır. Sektörde olmaları da omuz omuza olmamız çok güzel bir şekilde ilerlememizi sağlar.
Sanayi sektöründe çalışmak evet sürekli aktif olmayı gerektiriyor, çalışmayı gerektiriyor. Baktığınız zaman aslında insanı da fit tutuyor. Hani sürekli çalışmak aslında güzel bir şey. İşe yaklaşım tarzı olsun, disiplin anlamında olsun, her açıdan bayanın olması gerektiğini düşünüyorum.
Kadın üretirken bunu çocuğuma yedirebilir miyim ya da kullandırır mıyım diye düşünerek hareket eder, dedi Ekici kadınlarından biri. Sanayiye sadece kadın elinin değil, anne elinin değdiğine de dikkat çekti.
Daha önce başka bir firmada staj yapmıştım sadece. Daha sonra burası ilk iş yerim oldu. Çok erkek olur mu acaba diye de düşünmüştüm. Yani ondan biraz çekinmiştim ama geldiğimde bu şirket özelinde böyle bir şey görmedim, yaşamadım da. Tam aksine yükselirken her zaman ekip arkadaşlarım da yöneticilerim de destek oldular bana. Kadınlar daha analitik düşünceye sahip bence. Aynı zamanda daha pratikler, daha çabuklar ve krizi daha hızlı çözebildiklerini düşünüyorum. Bir kadın olarak sabah işe gelmek, bir, bir şeyler üretmek bence bu çok güzel bir şey. Her kadının kesinlikle iş gücüne katılım sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
Sanayide olmaktan gayet memnun ve e, üretmekten, özellikle işin mutfağında olmaktan çok mutluyum. Bu bir ekip işi ve hep birlikte bir bütün olarak hareket ettiğimizde işin gerçekten buna ihtiyacı olduğunu anlıyoruz. O yüzden gerçekten sanayinin içerisinde bulunan ekipler buna, bunun bilincinde hareket ediyor. Bir iş planı içerisinde kadın ve erkek bir arada çok da güzel çalışıp çok da güzel işler ortaya çıkarabiliyor. Kadın daha titiz çalışıyor, daha irdeliyor, daha dikkatli olabiliyor dönem dönem. Aynı evdeki gibi aslında işin mutfağında bir buna ihtiyacımız oluyor ya. Burada da işte de aynı şekilde bir toparlayıcı ve bütünleştirici etkiye sahip. Çabuk pes etmiyor. Bunun için kadının gücü burada biraz kendini gösteriyor gerçekten.
Evet, bu mesleği seçerken e, burada üretimin kalbinde olmak, üretim yapmak, üreten bir kadın olmayı tercih ettik zaten. Kadın çalışan olmanın her zaman, her sektörde bence bir zorluğu var. Bir kere kadın olmanın toplumda çok zorlu bir yanı var. Burada evinize gittiğinizde evin bekleyen işleri, sizin sosyal hayatta bekleyen işleriniz var. Bir de tabii iş yerinin sizden beklentileri var. İşe özen borcumuz var her şeyden önce. Bu nedenle bunları da tam olarak gerçekleştirmek zorundayız. Aslında çok büyük bir avantaj burada bu kadar çok kadının çalışması. Çünkü erkeklere bazı şeyleri anlattığınızda onlar biyolojik yapıları nedeniyle mi ya da böyle büyütüldükleri için mi bazen anlayamıyorlar. Yani yere bir şey döküldüğünde sorun olur mu diyorlar. Evet, sorun olur. Bir kadın bunu kendi çocuğuna da yedirmeyi hayal ettiği için, bir çocuğa bunu vermeyi düşündüğü için daha titiz, daha detaycı yaklaşıyor. O yüzden de kadınlarla çalışmak çok daha keyifli. Biz aynı frekansı yakalayabiliyoruz.
Kadınlar pozitif ayrımcılık değil, eşitlik istiyor.
Her sekiz Mart'ta söylenen o güzel ve süslü cümlelerin dokuz Mart'ta unutulmasını haklı olarak istemiyor.
Konu adil olarak ele alınamadığı için pozitif ayrımcılığa ihtiyaç duyduğumuz daha çok böyle dillendiriliyor. Bence herhangi bir kimsenin veya herhangi bir işin pozitif ayrımcılık ihtiyacı olmamalı. Çünkü eşit iş, eşit maaş, adil dağılım olduktan sonra kadının iş hayatında kendini bir yerlere ispat etme, ekstra ispat etme çabası olmadıktan sonra pozitif ayrımcılığa ihtiyaç kalmayacaktır. Yani bir pozisyonda istihdam ettiğiniz çalışanın işine, eğitimine, liyakatına bakarak eğer işe devamına karar verebiliyorsanız pozitif ayrımcılığa gerek yok. Bizim belki de temelde düzeltmemiz gereken şey tam olarak bu. Yani sekiz Mart'larda Dünya Kadınlar Günü'nü kutlayıp işte her etrafımızda gördüğümüz her kadına o gün işte bir tebrik mesajı, çiçeği ya da bir iletisi gönderip ertesi gün kaldığımız yerden devam ettiğimiz sürece bununla baş etmemiz çok da mümkün görünmüyor bence. Kadın eli değmiş diye bir tabir vardır ya toplumda. Ben bunun doğruluğuna çok inanıyorum birçok alanda. Allah yoktan var etme lütfunu bağışlamış diyoruz ya. O yüzden e, olumlu katkısı olacağını düşünüyorum kesinlikle.
Biz kadınız, güçlüyüz. Biz kadınız, başarılıyız. Biz kadınız, mucizeyiz. Biz mucizeyiz!